Çağ kapatıp çağ açan, sevgili peygamberimizin övgüsüne mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han ne güzel söylemiş. Dünya devleti ebedi değildir. Fani cihanda hiç kimse ölümsüz değildir. İnsanların dünyada nefesleri sayılıdır ve ölümsüzlük kapısı kapalıdır. Çünkü biz ölümle hayatı takdir edilmiş fanileriz.
Müslüman Müslümana tuzak kuramaz. Bırakın Müslümanın Müslümana tuzak kurmasını, başka insanlara da tuzak kuramaz. Biz Allah'tan başka mabut tanımıyoruz.
Hazreti Peygamber'in biricik torunu, Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin arkasında bir kan deryası bırakmak için şehit olmadı. Hazreti Hüseyin hak için mücadele ediyor. Hak için canını ortaya koymuştu. Ve hak için şehit oldu. Hazreti Ömer'in adını duyduğu zaman isyan edenlere sesleniyorum. Öz eleştiri yapacağız dedim ya. Bizim böyle bir derdimiz yok. Benim büyük kayınbiraderimin adı Hüseyin'dir. Onun bir ufağının adı Hasan'dır. Daha ufağının adı Ali'dir. Benim torunumun bir tanesinin adı Ali Tahir'dir. Bizim böyle bir derdimiz yok. Ama ben şimdi Şia'nın bir kısım mensuplarına sesleniyorum. Siz niçin Ömer adını duyduğunuz zaman rahatsız oluyorsunuz? Ömer bizim değil mi? Ali bizim değil mi? Hasan, Hüseyin bunlar bizim değil mi? Hepsi bizim. Kur'an bize emrediyor. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın. Zalim Esed'e sırf mezhebinden dolayı muhabbet gösterenler Hazreti Hüseyin'in yüzüne bakamazlar.
Başınızı öne eğmeyeceksiniz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır.
Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bir elime güneşi, bir elime ayı verseler, davamdan vazgeçmem diyen bir rehberin peşinde güneşi ve ayı fethetmek için kutlu yürüyüşün izindeyiz.
Yüreklerden taşsın yine, imanlar ıtri, bestelesin tekbirini. Evliya okusun Kur'anlar ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın.
Kayıszade Osmanlar natığını galip yazsın, Mevlidini Süleymanlar, sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar. Dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal-i Habeşi sustuysa ezanlarını Davud okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler. Bu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, ey Yasinler.